Merhabalar, ben Hüseyin Tan, G M G Enterprise e, Genel Müdürüyüm. Şirketimiz Bursa'da e, merkez ilçelerde Nilüfer, e, Osman Gazi, Yıldırım, Mudanya bölgelerinde profesyonel bina tesis yönetim hizmeti vermekte. Bina tesis yönetimini açarsak apartman, site, iş merkezi, plaza, A V M yönetimi gibi e, nitelendirebiliriz. Bu konularda profesyonel olarak hizmet veriyoruz. Ben öncelikle e, Bursa'da G M G Enterprise'la çalışan bütün sitelerimize, site sakinlerimize teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettikleri için. Geleneksel yöntemle içeriden yönetim yapan e, sitelere de mutlaka ve mutlaka bizler gibi profesyonel, e, bu işi ciddiyetle yapan, e, işe ciddiyetle bakan e, firmaları tercih etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü yapılan iş, yönetim işi kesinlikle rica veya gönüllülükle yapılabilecek bir iş değil. Sorumlulukları çok fazla, mesaisi çok fazla olan bir iş. Bu işi mutlaka profesyonellere bırakın, biz yönetelim, siz komşu kalın diyoruz.